Merhaba arkadaşlar. Bu videomu yine ilginç bir limit sorusuna ayırdım. Sorumuz arkadaşlar, limit n sonsuza giderken n bölü n'inci dereceden kök içerisinde n faktöriyel işleminin sonucu kaçtır? Arkadaşlar bu sorunun cevabını bulurken Stirling formülünü uygulayacağım. Daha doğrusu Stirling formülünü kullanacağım. Stirling formülü arkadaşlar, n'in çok büyük değerleri için n faktöriyelin n'in n'inci kuvveti karekök içerisinde 2pi n bölü e üzeri n'ye eşdeğer olduğunu söylüyor. Bunun ispatı için arkadaşlar ayrıca bir video çekeceğim. Oldukça karmaşık bir ispatı var. Fakat burada şimdilik bunu hazır olarak kullanıyorum. Yani limit n sonsuza giderken n faktöriyel eşittir limit n sonsuza giderken n'in n'inci kuvveti çarpı karekök içerisinde 2pi n bölü e üzeri n'ye eşittir. Dolayısıyla ben şu cevabını bulmaya çalıştığımız limit sorusunda, yani limit n sonsuza giderken n bölü n'inci dereceden kök içerisinde n faktöriyelde, bu n faktöriyel yerine Stirling formülündeki şu ifadeyi kullanıyoruz. Yani n faktöriyel yerine bunu yazıyorum. Dolayısıyla limit n sonsuza giderken bu düzenlemeleri yapacak olursak n bölü, bakın şu n'in n'inci kuvveti, bu da e'nin n'inci kuvveti. Dolayısıyla n'in dereceden kökün dışına n bölü e diye çıkar. 2pi üzeri 1 bölü 2n olur. 2pi önce karekökten çıkacak. Daha sonra n'inci dereceden kök içerisinden çıkacak. Dolayısıyla 2pi'nin 1 bölü 2 n'inci kuvveti çarpı n de n'inci dereceden kök içerisinde n, karekök içerisinde n'inci dereceden n. Yani bu ifadeyi düzenliyorum ve bu şekilde yazıyorum. Bunlar birbirine eşittir. Dolayısıyla şimdi şu n'leri sadeleştiriyorum arkadaşlar. Dolayısıyla 1 bölü e oluyor. 1 bölü e de paya e olarak çıkıyor. Dolayısıyla ifademiz e bölü 2pi üzeri 1 bölü 2n çarpı karekök içerisinde kök n oluyor. Dolayısıyla bu limit işlemini biz arkadaşlar e sabit bir sayı olduğu için şu şekilde yazabiliriz. Limit n sonsuza giderken e çarpı limit n sonsuza giderken 1 bölü 2pi'nin 1 bölü 2 n'inci kuvveti çarpı limit n sonsuza giderken 1 bölü karekök içerisinde kök n şeklinde yazabiliriz. Yani buradaki her bir çarpanının limitlerini ayrı ayrı yazdım.
Şimdi limit n sonsuza giderken e arkadaşlar e'ye eşittir. Şimdi şuraya bakalım. 1 bölü 2 ne? N sonsuza giderken 1 bölü sonsuz, yani şu üst 0 oluyor. 2pi'nin 0. kuvveti 1'e eşit olduğu için şu limit işleminin karşılığı 1 oluyor. Şimdi şuraya bakalım. N yine sonsuza gidiyor. N sonsuza giderken arkadaşlar bakın şurası arkadaşlar şurası n köken n sonsuza giderken n köken 1'e eşitti. Bununla ilgili ayrıca bir video çekmiştim zaten. Oradan merak edenler takip edebilir. Dolayısıyla 1 de karekökten 1 diye çıkacak için dolayısıyla bu işlemin sonucu da yine 1'e eşittir. Dolayısıyla aslında ifademiz e çarpı 1 çarpı 1 yani 1'e eşittir. Yani arkadaşlar limit n sonsuza giderken n bölü n'inci dereceden kök içerisinde n faktöriyel işleminin sonucu doğal logaritma tabanı olan e sayısına eşit oluyor. Evet arkadaşlar, bu videonun da sonuna geldik. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Bu tarz videoların devamı için videoyu beğenmeyi, sevdiklerinizle paylaşmayı, kanala üye olup bildirimlerinizi açık tutmayı unutmayın. Tekrar görüşmek üzere. Hoşçakalın.